Merhaba arkadaşlar. Bugünkü açılımım sorularınıza cevap şeklinde olacak. Her birinizin birer sorusu olacak. O sorularınıza benden cevap alabilirsiniz. Olumlu ya da olumsuz diye cevaplar gelecek. Tabii açılım da olacak içinde. Bir takım sorulara cevap olacak şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Şimdi evet, kolektifime niyet ediyorum. Beni takip edenlere, abone olanlara ve beğeni yapanlara yorumlarım geliyor arkadaşlar. Evet, kolektifimin sorularına cevap. Sorular gelsin arkadaşlar. Şimdi bir takım sorularınız maddi anlamda da gelmiş olabilir. Büyük çoğunluğu. Çok böyle kaliteli bir durumdayken birdenbire darbe yemişsiniz arkadaşlar. Ama diyor ki bu sorunun cevabı şu şekilde: yeniden filizlenebilirsiniz diyor. Yeniden canlanabilirsiniz. Maddiyatsa maddi anlamda ayağa kalkışlar olacak, filizlenecek. Çünkü bir yıkım yaşanmış, bir acı yaşanmış bir durum var. Bir bozguna uğramış bir durum var. Bu şekilde filizlenecek deniliyor. Tekrar sorularımıza bakıyorum. Evet, kalp kırgınlığı yaşayanlar, kalp acısı çeken arkadaşlar, kalp acısı çeken arkadaşlar, tekrar yeniden, yeni baştan, sıfırdan sıfır, yeni bir başlangıçla tekrar ayağa kalkacağınızı söylüyor. Tekrar dengelere geleceğinizi söylüyor. İkili bir vakit veriyor bu konuyla alakalı. Bir takım engellerin olduğunu, bir takım ikilemlerin olduğunu söylüyor. Ama diyor ki bakın güneş kartıyla da her şeyin değişeceğini, alma verme dengelerinin düzeleceğini, güneş kartıyla da bütün olumsuzlukların yok olacağını, bu şekilde özellikle aşkla ilgili konularda büyük bir iyileşme olacağını, kalp acılarının sarılacağını ve iyileşeceğini söylüyor.
Evet. Şu an hareketsiz bir süreç içerisinde kalın. Evet, şu anda yükünüz ağır. Büyük bir yük altındasınız. Fakat elinizde olanları kaybetmeyin. Şu anki durumunuzu bozmayın. Ketum davranın. Bir takım çatışmalardan, kavgalardan uzak durun. Çünkü size ufak bir sinyal, ufak bir adım, ufak bir hareket olacağını söylüyor. Ve diyor ki bekleyin, sadece hareket etmeyin ve bu durumun şu an sizi, evet bu hareketsizlik sizi çok üzmüş, çok psikolojinizi bozmuş, sizi biraz depresyona sokmuş olabilir diyor. Fakat düzgün bir şekilde gelen durumlar olduğunu, bir ışık yolu arandığını, eskide kaldığınız o mutlulukların geri gelmek üzere olduğunu, büyük özlem yaşadığınızda farkındayım. Büyük bir özlem yaşıyorsunuz geçmişinize dair. Fakat şu anda diyor ki sadece izlemede kalın, sadece beklemede kalın ve zafer sizinle olacak diyor arkadaşlar. Ve şöyle dedim, hani kartımın, destemin sonunu niyet ediyorum ben. Hani bize tamamlar mısın, ne olur daha böyle hani bakımımızı oturtalım dediğimde açtığım son kart, deste altı kartım da bize yeni bir başlangıcın ve çok güzel yıldız gibi parlayacağını söyleyen bir kartımız var burada. Buradan şunu çıkarabiliriz arkadaşlar. Evet, bir takım sıkıntılar yaşanmış, bir takım acılar çekilmiş, yerle bir olunmuş maddi anlamda, manevi anlamda, aşksal, sevgisel anlamda terk edişler, sırtından bıçaklanmalar, kalp kırıklıkları, bunların hepsi olmuş, evet. Ama diyor ki sorularınızda bu sorularınızın cevaplarının şu şekilde zaferle, yani sizin zaferinizle sonuçlanacağını ve yıldız gibi de parlayacağınızı söylüyor. Ve burada bize kartlarımızın vermiş olduğu bir sinyal var. Bu buradaki uyarı da bize diyor ki tamam, evet çok özlediniz geçmişinizdeki o güzel günleri, zamanları ya da zenginlikleri çok özlediniz. Fakat diyor hareketsiz bir şekilde lütfen hareket etmeyin, beklemede kalın, sadece gözlemleyin, sadece izleyin ve zafer sizinle diyor ve yıldız gibi parlayacaksınız diyor.
Hepinizin hayrına olsun. Arkadaşlar videolarımı görebilmek için beni takip etmeyi lütfen unutmayın. Lütfen abone olun. Yorumlarınızı esirgemeyin. Hoşça kalın.